Av başladı. İlk gördüğüm balıklar karagöz. Aslında isparilerin büyüklüğü benim için kafiydi. Yalnız menzil dışında kalabileceklerini düşündüğüm için avı tehlikeye atmak istemedim. Menzile girebilmem için biraz daha derine inmem gerekiyordu. Ve iniyorum. Denizlerin temizliği orada yaşayan kefallerin lezzetiyle eşdeğerdir. Yani kefaller lezzetliyse deniz temiz, deniz temizse kefaller bir o kadar lezzetlidir. Ama ben gene de kral balığını kefale tercih ederim.